Sevgili izleyiciler merhaba, sevgili E Y T'liler. E Y T'lilerin üç bin altı yüz ek göstergeyle aynı torbada yasada çıkması olasılığı çok yükseldi arkadaşlar. Bu konuda Şevki Yılmaz gibi duyarlı bir büyüğümüz kendisi aynen E Y T'nin üç bin altı yüz ek gösterge ile aynı torbada çıkma ihtimalinin çok yüksek ihtimal olduğunu söyledi. Kamuoyunda Sayın Cumhurbaşkanımızın vurguladığı otuz sekiz otuz dokuz yaş emekliliğin reddi ile ilgili hususta zaten tüm E Y T'ler aynı fikirde. Ama E Y T'yi muhalefetin veya marjinal grupların prangası olarak gösteren ve bir büyük topluluk toplandığında ben de tabii ki bunları yeni duyuyorum, bir şekilde siyasi mesajlar veren insanlar olmuş. Bakın, emekçinin ve işçinin lehine devamlı uğraştığımız bu günlerde bu konuyu sıkça, bu konuyu defaatle vurgulamamıza rağmen ne olursa olsun hiçbir siyasi, özellikle bu işin konusunda çözümde yetkisi olmayanlarla ilgili siyasi mesajlar vererek E Y T'ye zarar verilmesini istedik. Biz E Y T'de toplananların özellikle birkaç konuşmacının yaptığı, e, konuşmada siyasi veya partisel bir açıklama olduysa bu konu gerçekten talihsizlik içerisinde, e, olmuş bir olaydır. E Y T özellikle arkadaşlar benim gönlümden geçen rakam kırk beş ila elli beş yaş arası. kırk beş ila elli beş yaş arası özellikle ne kadar inebilirse elliden aşağıya, kırk sekize, kırk yediye, kırk altıya bu kârdır. Maliyet olarak hesapladığımızda yeni emekli olduğu için altmış üç bin lira bir tane emeklinin üç bin altı yüz ek göstergeye bağlı emeklinin yıllık maliyeti var. E Y T'nin yıllık maliyeti sadece on üç bin lira. Evet, yanlış duymadınız. on üç bin lira. kırk beş ila elli beş yaş arası kısmi E Y T emekliliğinin maliyeti üç bin altı yüz ek göstergenin sadece yarısı. Çünkü yüz elli ile iki yüz bin emekli ilk etapta üç bin altı yüz ek gösterge, gösterge çıkar çıkmaz bu avantajlı durumdan faydalanırım sonra değişir diye emekli olacaklar. Kamuda şu anda özellikle emekliliği bekleyen ama emekli olmayan, maaşım çok düşer diyen kesim emekli ikramiyesinin yirmi bir bin T L fazla geleceğini öğrenip ve bunun yanında maaşına altı yüz on T L daha fazla zam geleceğini düşünüldüğünde birçok değil yüz elli ila iki yüz bin memurun emekli olacağı söz konusu. Bu konuyla ilgili rivayetler gerçekten güçlü. E Y T yasası arkadaşlar üç bin altı yüz ek göstergenin içinde olması ile ilgili E, bu duayen, duayen büyüğümüz gerçekten e, kararlı olduklarını ve Sayın Cumhurbaşkanları bu yaş grubu ve e, E Y T göstergesinin çıktığındaki bu kişilerin kendilerini çok e, itilmiş hissedecekleri düşüncesini ortadan kalmak, kaldırmak için bu düzenlemenin artık kesinlikle olacağını söyledi. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı da artık sert olmayacağını söyledi. Sadece özellikle kırk beş yaş altını Cumhurbaşkanı bize vermeme durumu söz konusu. Bizim burada yaptığımız yayınlar üç bin altı yüz ek gösterge konusunda verdiğimiz maliyet rakamları ve bunun yanında bu konuyu ne kadar sağlıklı ve etkin bir şekilde anlatırsak karşıda o kadar muhatap ve etki gösterdiğini görmekteyiz. Özellikle Binali Bey'in ben bu meseleyi çözümünde Binali sözü veriyorum, takipçisi olacağım, yakında sabır, bu iş çözülür şeklindeki söylemleri de artık vücuda gelmeli ve üç bin altı yüz ek göstergeye o sabır ve zaman gösterildiği için beraber çıkması için Binali Bey'e bu konuda etkisi ve çabasıyla destek olması istenmelidir. Evet sevgili arkadaşlar. E Y T, emeklilikte yaşı takılanlar. üç bin altı yüz ek göstergeyle aynı torba yasada mı çıkıyor? Bu konuyla ilgili arkadaşlar teamül, fikir ve çaba değil, bu konuda karar mercide olanların da her an böyle bir durumla müjdeleyeceği, halka müjde vereceği söz konusu. Neden öyle? Emeklilikte yaşı takılanlar maliyeti neredeyse beşte bir oranında az. Beşte bir oranında az bireysel bazda. Toplamsal bazda baktığımızda da neredeyse yarı yarıya daha maliyetsiz bir sistem. üç bin altı yüz ek, gö-, ek göstergedekilerin, mühendisin, sağlıkçının oyu oy da, E Y T'nin oyu oy değil mi? Bu konuda biraz daha pragmatik, biraz daha realist, biraz daha toplumun gerçeklerine göre hareket edersek, E Y T'lerin kırk beş ila elli beş yaş arasında hiç maaşlarının olmaması, işsizlerinin ve bunun yanında işsizlerin maaşının olmaması ve özellikle üç bin altı yüz ek göstergedeki emekli olacakların ise hem de maaşlarının olması, ikramiye alacak olmaları bu konuda E Y T'nin de bu potada, bu torbada olmasının artık farz olduğunu göstermiştir. Sevgili arkadaşlar, burada hakkaniyetli olması gerekeni ve bu konuda iyi işlediğimizde, özellikle hükümete bu konuda en güzel dileklerimizi ilettiğimizde çözüm bulmamamız imkansız değil. Özellikle E Y T ile ilgili toplantılarda ve halka açık yerlerde yapılan etkinliklerde bu kadar güzide grup gelmişken, bunlar çözüm için orada kalabalık olup çözüme dayalı demeçler verilmişken, demeçler istenirken orada siyasi muhalefet partileri adına görüş belirtilmesi ve bunun devamlı vurgulanması da üzücü değil mi? Aslında E Y T yasasının çıkmasını geciktirme değil mi? Bizim yaptığımız çabaları geciktirme değil mi?
Sevgili arkadaşlar, gerçekçi olalım. Sevgili arkadaşlar, realist olalım. E Y T ile ilgili dedim ki, günlerdir söyledim ki, E Y T ile ilgili mitinglerde hiçbir zaman muhalefetin yarım saat, bir saat konu edilmemesi gerekir. Bu konuda çözme makamında olanlar bu konuyu muhalefetin aracı gibi görür, muhalefetin oy deposu gibi görür. Bu konuda dedim lütfen dikkatli olunsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın birçok konuda gösterdiği gayretler zaten ortadadır. bir milyona yakın taşeronu kadroya almıştır. Ve onların birçoğu şu anda daha önce almadığı ücretler ve ek kazanımlarla mutlu olmaktadır. Bu konuda bir vefa dönemi değil midir? Cumhurbaşkanımıza üç bin altı yüz ek göstergedeki emekli olacakları yaşlarıyla E Y T'nin kırk beş ile elli beş yaş arasındaki yaşları sorulduğunda gerçekten E Y T'lilerin de hakkının olduğunu görecektir. üç bin T L'ye yakın emekli maaşı alan bazı bürokratların veya emeklilerin şimdi emekli ikramiyesinden sonra bir de E Y T'lilerin hiçbir gelir olmadan aynı yaş grubunda tamamen emeksiz kalmaları sizce reva mıdır? Bu konu etrafıyla derli toplu Binali Bey Yıldırım, Binali Yıldırım ve Şevki Yılmaz gibi ve benim konuştuğum siyasi büyük, büyüğümüz gibi iktidar kanadında çok olumlu sesleri dile getirmesiyle Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuya set olmayacaktır ve bize verecektir şeklindeki söylemleri bizleri umutlandıracak kadar güzel değil mi? Neden buradaki güzel iletişimimiz, bu çözme makamındaki kişiyle olan iletişimimizdeki güzel bağı kurmak istememiz ve bu konuda ondan çözümle ilgili bir adım atmasını beklememiz bizim için en doğal ve en güzel çözüm değil mi? Eğer bir mitingde, E Y T mitinginde Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhalif olduğu bir partinin yarım saat veya kırk beş dakika bir konuşması geçiyor ve ondan sonra E Y T'lerle ilgili bir şey isteniyorsa bu konuda gerçekten üzüntü verici olan şudur. Orada çözüm makamında, çözüm makamında olanlara sesleniş değil, muhalefet vurgusu bu işi geciktirmeye yönelik bir manevra olamaz mı? E sevgili E Y T'liler, lütfen bu işin çözüm makamında olan yetkililere çözüleceğini unutmayın. dört buçuk senelik bir hükümetin geleceğinin olduğunu unutmayın. üç bin altı yüz ek gösterge E Y T'nin sığınabileceği ve bu konuda yer alabileceği en makul torbadır. Çünkü bir yerde birileri zaten maaş almaktadır. Hem ikramiyeleri artmaktadır hem de altı yüz on T L E Y T, E Y T'nin aslında alacağı parayı zam olarak almaktadırlar. E Y T'ye ondan beş yüz T L daha verse E Y T'li emekli olmaktadır. üç bin altı yüz ek gösterge çıkınca on binlerce, iki yüz üç yüz bin memur hızla emekli olacaktır. Bu az sayıda mıdır? Bundan alacağı tutarlarla E Y T iki üç sene maaş alabilecektir. Sanki üç bin altı yüz ek göstergede emekli olunca maaşları artan insanlar üretim kısmında değil artık emeklidir. E o halde E Y T'ler de emekli olacağına göre aynı durumda E Y T'lerin bin üç yüzde bin yüzde faydalanmalarını neyini çok göreceğiz?
Toplumdaki eşitlik karinesi gereği, sosyal barış gereği, onların da mutlu olması gereği. İsterse çalışsınlar. bin iki yüz lirayı sosyal yardım görelim ya. Lütfen. Görüştüğümüz siyasi büyüğümüz üç bin altı yüz ek göstergeyle E Y T'nin mutlaka beraber olacağını, Nisan ve Mayıs'ta E Y T'nin bu yüzden dik duruşunun devam etmesini, lütfen par-, muhalefet partileri arasında E Y T'ye bakanları aranıza almayın. Yani bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı bu konuyu çözecekse muhatabından şaşmayın. Zaman kaybına artık tahammülümüz yok sevgili E Y T'liler. Hepinize saygılar ve sevgiler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.